Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava kostüm nasıl alınır size onu göstereceğim. Eğer sizin aileleriniz kostüme para yatırmak istemiyorsanız, istemiyorsa ve siz de kostüm almak istiyorsanız bu videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi hemen <clears throat> merkeze ışınlanıyoruz. <clears throat> Sonra herhangi istediğiniz bir kostümü alıyorsunuz. Şunu mu alsam ya? Yok. Ben bunu alıyorum. Sonra kiralaya basıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Reklamı bitmesini bekliyoruz. Zaten on, on üç saniye kalmış. Evet. Reklam izledikten sonra... Ay bir dakika ya. Hı. Evet. Şimdi aslında bu çok basit. Ama reklam izlemeyenler daha basit olacak büyük ihtimalle. Neyse. Evet. Bakın şurada süre var. Şimdi hemencecik hızlıca ay, hızlıca araba satın alma yerine gidiyoruz arkadaşlar. Şurası yani. Şuraya geliyoruz. Sonra yine buradan herhangi bir tane araç kiralıyoruz arkadaşlar. otuz bir saniye boyunca bekleyeceğiz. Burada ben de arkadan Özgüç T V izliyorum. Bekliyoruz. <clears throat> üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar. Şimdi gerisi çok basit. Reklamları izledik. Gerisi çok basit arkadaşlar. Çıkıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Herhangi bir araç kiralamıştık. Şimdi buraya basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra yine de çıka basıyoruz. Ve arkadaşlar burada e, kiralamıştık ya, işte oradaki süre gitti. Yani istediğiniz gibi şu an <clears throat> şey yapabilirsiniz. Ama kostümünü, kostümünüzü e, böyle E, kaydetmek istiyorsanız e, avatara girdiğinizde bu arkadaşlar bozuluyor. Böyle işte böyle bedavaya kostüm alabiliyoruz. <clears throat> Eğer rainbow kostümü olsaydı rainbow kostümü alırdım arkadaşlar. Bakın aslında çok basit değil mi? Kreatör şeyinden daha basit bence. Evet arkadaşlar, bir dakika ya. Heh. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.